Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bay Köfte. Köfte sever misiniz? Bugün sizlerle biliyorsunuz ki Dünya Kupası'nda Ronaldo Dünya Kupası'nı falan oynamış. Ben bunun videosunu önceden de çektim. Ama Dünya Kupası bizim kanalın bir şey yok. Bay Köfte yoktu Dünya Kupası'nda. 2022'de Bay Köfte var mıydı? Yoktu. Depremde var mıydı? Yoktu. Ama geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün de kuzenimle de video çekeceğim. Belki atamayabilirim. Sizin için bugün 3 tane video çektim. Birincisi bu arada Ronaldo. Birincisi bu arada Ronaldo'nun her asisti, köşe vuruş, kafası, bilmem neyi oy gol yedik. Aa, atamadı, gerizekalı. Bugün sizin için 3 tane video çekeceğim tam arkadaşlar. Tam 3 tane. Bakın ben bir kere 2 tane video çekmiştim arda arda. Gitmiş Fethi de 2 tane video çekmiş. Abi sen yani benden çalıntı aldı demek istemedim. Senin videolarını izliyorum da. Her videoyu. Tamam, onu yorumlarına niye bir günde 2 videodan koca yürekli abimiz yazıyorsunuz da bana yazmıyorsunuz? Hayır, ben burada göz kalıyorum. Ay, göt gibi kalıyorum ben burada. Aa, ne diyorum lan ben, sansürleyemem ki orayı. Aa, gol yedim. Aferin Rui Patricio. Alalım. Köşe vuruşu yok. Ne köşe vuruşu? Pepe. Rafael Leao. Güzel bir çalım. Attı basını. Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Rafael. Oy. Yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Aha, Ronaldo kafa. Ronaldo kafa. Cristiano kafıyor. Hadi be. Rövaşata vursak istiyorum. Ronaldo. Ronaldo'nun rövaşata vurmasını istiyorum arkadaşlar. Sesini birazcık daha kısalım. William Carvalho. Ronaldo. Arkadaşlar ben bir 1000 abone olduğumda yeni bir bilgisayar alacağım. Oy! 100 puan aldı burada Ronaldo. %10 Dünya Kupası'nı alma maçı. Dünya Kupası'nı alma imkanı oldu.
Kudüs baba. Kudüs. Baba. Baba Kudüs musun sen? Hayır. Süleyman'a. Süleyman değil misin lan sen? Süleyman nedir? Bruno Fernandes. Rafael. Cristiano. Çaldın o kalbi. Yerine koy lütfen. Tamam hatırlamıyorum lan. 2 yıl önce. 3. Ay 7 yıl önce nasıl hatırlayayım? Palhino Hamo. O neydi kız? Açık pakı çaka paku çak Kylian Mbappe. Lakıtı pakı çaka paku çak küçük Mbappe. Açık pakı çaka paku çak Osman Dembele. Açık paku çaka paku çak Kylian Mbappe. 20 şansla kazanma ihtimali var Dünya Kupası'nda. Ronaldo. Gana'yı her türlü yenersin. Gana kolay. William çıktı. O Ronaldo ile Felix yer değiştirecek. Benden böyle kaydederim. Durmam lazım çünkü Ronaldo ile yer değiştirecek. Güzel bir fake. Ronaldo. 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 30 şansla kazanıyor Ronaldo. Şu anda 30 şansla ihtimali var. İhtimali yüksek. Brawl Stars'ta efsanevi çıkartma ihtimalimiz yüksek ya. Kutular mı kaldı? Ne diyorum ben ya? Anglo Anglo Kante Pio Kimpembe Kimpembe Kimpembe. Arkadaşlar Rafael Leao. Olmadı Bruno Fernandes, Rafael Leao. Ronaldo. Ronaldo düştü hocam. Altı kardeş. Ve maç böyle bitiyor. 30 şansla. Tüm gollerimizi atıyor. Ronaldo. Pas isabeti falan 79. Onlarda 94. Topa sahip olma bize 51, onlarda 49. Kaleyi bulan şut onlarda 3'te 2, bizde 5'te 3. Yani 5 kere vurmuşuz olmamış. 3'ü olmuş. Onlarda 3 kere vurmuş, hiç olmamış. Ama 2 kere isabetli vurmuşlar. Offside faul yok. Tamam, devam edelim. Dünya Kupası kazanacağız. Bir saat falan sürebilir bu.
Oynayalım. Sino somebody, sino somebody, yo, sino somebody, sino somebody. Açılar kapılar dünden, kimse koşmuyor peşimden. Ona ne olur zaten. Sino somebody, yo, oh, oh. Arkadaşlar benim Eylül diye kuzenim var, tamam mı? Annesi Star Maker kullanıyor. Star Maker. Havalı İngilizceli Star Maker kullanıyor. Sonra Eylül hiç sevmiyor onu. Ben de hiç sevmiyorum. Sonra arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Ruben Neves. Varane. Rafael. Ronaldo. Kim Min-jae'ye bir tane osuruk bombası. Ronaldo. 40 şanslı Dünya Kupası'nı kazanma ihtimali oluyor. 200'de kazanırsın kardeşim. Arkadaşlar 250 şansla kazanma ihtimali çok yüksek olur. Zaten maksimum 300. I say disco, you see party, disco, disco. I say disco, you see party, disco, disco, party, party. Solo. Fantastic. Abi bu nasıl amatör lan? Rui Patricio. Oy kral. Rui Patricio acayip ya. Dünya Kupası'na zaten gelmiş. Cristiano. Hop. Döndü. Ron. Açık kapak çiçek kapı çak Kylian Mbappe. Aa, orada Kylian Mbappe demişken Fransa demeyi unuttum. O. Vuramadım. Pepe! Neredesin oğlum Pepe? Hasan abi daha iyi yapar ya. Sesi gel daha güzel yapar bence. Açık kapak çak kapı çak Kylian Mbappe. Ah. Ben Diaz. Arkadaşlar. Cristiano. Böyle arkadaşlar. Of. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi Bernardo Silva. Rafael. Şöyle arkadaşlar. Oo, çok sert vurdular ya arkadaşlar. Şimdi Bruno Fernandes. Leji Havangi Beom. Aa, Havangi Beom. Arkadaşlar Hwang Hee-chan.
Monkey Bell. Lan. Jung. Cristiano. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı böyle bitti. Aa, lan nereye girdi bu? Nereye girdi? Lan. Tamam düzelttim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Rafael Leao, Cristiano, Juan Ojo, Ruben Dias, Guerrero, Bruno Fernandes. Ne oldu? Aa, ayağını vurdular Ronaldo'nun. Bak şu Joao Felix, şu Joao Cancelo. Ben Ronaldo'nun yerine girerim, çok iyi oynuyorum demesin. Joao Cancelo, Ruben Neves, Ronaldo, Rafael, Bruno, Rafael, Cristiano, Cristiano. Tek elle vurdum. Arkadaşlar tek elle koştum, tek elle vurdum. Ve gol. %50 şansla kazanma ihtimali var. İşte bir bom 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 bom, yes yes. Arkadaşlar ben gruplara geçeyim bence ya. Çok sıkıcı. Arkadaşlar bu arada gol attım. 60 puan oldu Ronaldo. Ve böyle attı. Arkadaşlar yine gol attım. 70 puan oldum. Yay. Arkadaşlar rakip takımı gol attı. 60 puana indim. İlk 16'ya girdim. İllallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya selam. Hayya selam. Hayya felah. Hayya felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet, Bernardo Silva, Ronaldo. Ronaldo. Dum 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 dum. Elvedi. Fredful. Şaka.
Shaqiri. Shakira, Shakira. Laftu. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Eksi 50 puana düştü. Burada Fernandes. Abi bak İsviçre zormuş. Keşke Acemi seçseydim. Şaka yaptım. Biz zor oynarız kardeş. Ronaldo. Bana da pas ettim, bana da pas ettim. Ronaldo'yu öldürdüler abi. Hadi Sommer. Sommer Şef. Daniel Şef, Mehmet Şef, Somer Şef'e selamımı söyleyeyim. Burada Fernandes. Uy. Orada Ronaldo tutmalıydı. Shaqiri. Ben evet. Ronaldo. Rafael. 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 Leao. Ronaldo. Atamadı pas. Ya canım atamadım ya. Whitner. Whitner, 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 Çıtır. Osturuk bombası. Bruno. Burnumla bastım, burun çıktı. Ronaldo. Hocam Ronaldo'yu çok kötü düşürdüler. Ne? Bir saniye, bir saniye. Bakar mısın? Allah Allah. İlk yarı bir ver. Sese gel olsa 31'e 30, 31'e 0 yenmişti. Hatta 31'e 1. Shaqiri. Fraser. Aha. Embolo. Shaqiri. Bernardo Silva. Cristiano.
Ya ne offside hocam ya. Bak mızıkçılık yapıyorsunuz. Offside var mı hiç orada? Göstermedim bile offside. Guerrero, Bruno. Ronaldo. Güzel bir çalım. Vur Ronaldo kafayı ve gol. 2-1. Ronaldo'nun takıma 60 puana ulaşıyor. Aa, sandığımız kırıldı. Çok mu sevindim ya? Sandık az önce açılıydı ya. Bir kaldırdım hafifçe kırıldı. Neyse. Cristiano. Rafael. Rafael. Hoca. Lan ne oluyor? Kendi kendine zıpladı. Hop, Joao Cancelo. Arkadaşlar William Carvalho. Ronaldo. Dur oyun dursun bir. Joao Felix'i koyabilir miyim? Embolo. Şaka. Şaka mısın lan sen? Şaka. Offside. Day day. Ronaldo. Guerrero. Nasıl Elvidia? Brış dibidi bom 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 yes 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 brış dibidi brış dibidi yes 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 yes. Ben beatbox'um kardeşim. O da gol olursa çok güzel olurdu. Ve 2-1 yeniyoruz böyle. Hadi neydi 70'lik? 60'lık 50'ye düştük sonra 70 olmuş. 70'iz arkadaşlar. 80 miydik? Tamam 80'iz. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Siyahla beyazla aşık oldum ben. Çeyrek final mi? Çeyrek finalde miyiz? 8 miyiz lan? Ben Belçika'ya karşı mıyım lan? Belçika çıka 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 çıka. Albanya'ymış. Belçika'da. La musica divina toca.
Pepe, Ruben, Ruben, Müller, Hüller, Çüller, Zorten. Sane, sana ne lan diyor. Ruben Neves. Ronaldo Sü diyor. Rafael. Bu gerizekalı niye geriye atıyorsun? Ben pas atmadım arkadaşlar. Niye sen kendine pas attın? Oy Barbie, oy can come to for you can see what Barbie girl, see what see what see what see you. Nemuratu, Galukatu, and with my Aa, Rüdiger. Galukatu, with my heart, I love is let to suit me. Imagination, come to relation, come to Barbie, let's see what Barbie girl, we see what see what see you. Nemuratu, we got to. Aa, Gündoğan, Kimmich. Sana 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 ne sana ne lan? Cancelo, Cristiano, Rafael Leao. Aa, teşekkür ederim. Of. Oy Barbie. I can come to for you can. Hi Barbie. I can come to for you can jumping. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie bird. Cast a blasting with my lasting and with my hair. I love it, let the soul me. Imagination. Son anda. Son anda da da da. Habibi. Habibi. Habibi bi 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 bi. Emomaya. Sandaş. Love is Kapçım basıkım nişika. Sala salam sala. Miyako iche uchu anji lang lang lang. Huke chabari sano wana. Nange chabari sano ika. Kurum sa. Kucang gimana 이거 같단다. 아!
Ne oluyor? Bug'a girdi oyun. Google Asistan, herkes Kazakistan, Kazakistan, Özbekistan. <clears throat> Kocaeli'de yaptı halam Özbek pilavı. <laughs> Ruben Neves, Rafael Leao, Cristiano, Fernando, Bernardo, Bruno, Rafael, Ronaldo. Ne oldu? Hiç gol atamadı. Amatör Almanya çok iyi. Hiç gol atamadı. Bak şimdi Ahmet abim 3 gol atmıştı Almanya. Raum, Gündoğan, Raum, Müller. Hadi gidelim yandan yandan yandan, biz korkmayız şundan bundan. Aa, Ruben Neves. Aa, gole yakınız. Parada no bailo, no bailo paradini uba uba bacam şav, bagu bacam şav, bagu bacam şav. Parada no bailo, no bailo, paradini go, bagu bacam şav, bagu bacam şav, bagu bacam şav. Arkadaşlar Arden Papazyan da böyle yapıyor. Onu izliyorsunuz benim mi? Arkadaşlar ben bir kere Kur'an kursuna gitmiştim. Abdülkadir Hoca vardı. Arden Papazyan'ın tıpatıp ikiziydi ya. Çok benziyorlardı. Bir de düşünsene bir kere evine gidiyormuşum. Pat Arden Papazyan. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Yaslanmaya bir daha. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Oo, kaçtım? 90 oldu. Dünya Kupası'nı seviyorum. Look at me. Toma toma. Toma toma cana pomale. Portekiz, Almanya.
Karşım güldü güldü gidiyor. Güldü güldü. Güldür güldür kafayı yemiş olmalı. Güldü güldüye bir kanal açsın. Daha çok para kazanırsınız. Bir kanaldan da para kazanırsınız. Diğer kanaldan da. Yani plaketle gelir. Ben şeye merak ettim. Acaba hani Ezo Sunal. Neden öyle gözüküyor Ezo Sunal diye? Ve kazandım maçı. Oy, Fransa imkansız ya. Kesin yenildim. Ama kendime güveniyorum. Cana Pomalef, Çenilas, İlas, Devlef. İnşallah Brezilya kazanır. Messi vs Ronaldo istemiyorum. Kylian Mbappe, Osman Dembele, Osman Dembele, Kante. Şöyle. Rubino Nefes Yingo. Mışık mışık. Ran. Pogba. Kylian Mbappe. Benzema. Benzema'yı seviyorum ya. Benzema Müslüman. Pogba. Pogba da Müslüman. Mbappe Hristiyan ama. Ruben. Cristiano. Hadi be Lloris tuttu. Çok iyiydi. Ronaldo şurada arkadaşlar. Bu Ruben Dias. Hadi be Ruben Dias. Ben de arkadaşlar o Ronaldo'nun pas attım ya. Gol atmadım niyeyse. Yanlışlıkla elim pasa değdi. Coman. Coman de Hristiyan. Coman. Açık kapı kucak kapı kucak Kylian Mbappe.
Acaba Ronaldo'ya kaleciyi yer değiştirebilir miyim? Pepe yer değiştirebilir miyim? Hayır hayır. Canı Malef. Arkadaşlar bu videonun devamını yani çünkü çok uzun sürdü. Benim bunu çekmem rahat bir saat sürür ya. Sürür. Vuruyor. Vur William. Ya bak başlayacağım ben bu Lorza ha. Ruben. Ruben. Maçtan çekildiğince ne oluyor? Tamam. Neyse arkadaşlar, bir videonun burada sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.